Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Hukuk Fakültesi final haftası vlogu çekiyorum. E, biraz zor olacak. Şu an saat yedi. sekiz, e, pardon dokuza sınavım var. Ona yetişmeye çalışıyoruz. E, evim uzak olduğu için erkenden yola çıkıyorum. Hazırlandım güzelce. Şimdi orada görüşürüz. Roma hukuk sınavım var. Birlikte sınava gireceğiz. Çarşamba gününe kadar sınavım var. Böyle bir çalışma vlogu gibi bir şey çekmeyi düşünüyorum. Şimdi kombin zamanı. Evet. Böyle, böyle bir şey giydim. Işığı kapatayım. Dur o zaman. Şöyle yapayım. Evet. Böyle bir şey giydim. Ee, çantam böyle. Şöyle. Şu da ayakkabılarım. Kombinim de bu şekildeydi. Şimdi birlikte otobüse doğru yürüyoruz. Hava çok güzel. Oradan da birlikte okula geçeceğiz. Orada tekrar çekerim. Şimdilik görüşürüz. Evet, sınavdan çıktık.
Ben ben. Evet.
Hemen bir e, Roma sınavı değerlendirmesi alalım.
Kötü. Kaldık böyle ekipçe. Hep beraber.
Olsun, seneye alttan alırız.
Alırız. İnşallah.
Ya inşallah kalmayız arkadaşlar. <laughs> Çok kötüydü, çok zor. Çok karışıktı, zor değil. Ya zordu, çok karışıktı.
Keşke uyusaydım çalışacağım. Beynim durdu benim bir ara sınavda.
Şimdi burada bekliyoruz.
Hangisinin ne olduğunu şaşırdım.
Yani anayasa hukuk sınavı var, ona çalışmaya gideceğiz.
Yoktu evet. Evet şirket ya, sözleşmesininki o kadar şey yaptım.
Hepinize tekrar merhaba. Ben eve geldim. Saat şu an iki. Ee, eve geldim, dinlendim, yemek yedim falan. Ee, yarın anayasa hukuku sınavımız, sınavımız var. Ona çalışacağım. Ee, zaten bütün notlarımı falan hepsini bitirdim. Sadece ders kayıtlarının bir, birkaç ders kaydını tekrar dinleyeceğim. Ee, onu açtım. İşte notlarım falan var. Onları bir okuyacağım. Ondan sonra da genel kamu çalışmam lazım. Çünkü çarşamba günkü sınavımda o var. Genel olarak bir göstereyim ne yaptığımı.
Mahkemesi'ne nasıl iletilmesi gerektiğiyle ilgili ve Anayasa Mahkemesi'nin bunları nasıl incelediği
Şöyle dersi dinleyeceğim. Şu şekilde. Ondan sonra zaten notlarım var burada benim normal ders. Ee, şuradan şöyle başlıyor. Pardon işte şöyle başlıyor.
Ondan sonra zaten e, bu slaytın şeyini ben çıkartmıştım. Onları hocayla birlikte tekrar edeceğim. Genel olarak başka şeyler var. Pratik çalışması falan var. Anayasa, Türk Anayasa Hukuku'nun. Onları yapacağım. Ondan sonra da tekrar geleceğim. <laughs> Çok yorgunum ya. Ben hala buradayım. Saat on yedi kırk iki. Fotoğrafımı görmenize gerek yok. <laughs> Bayağı küçüğüm. Aynı zamanda buradaki not buldum bir yerden, onu okuyorum. Kendi notlarımı okuyorum. Sonra bir de kitabımı okuyorum. Şöyle. Bitecek inşallah. Evet arkadaşlar, bir şey fark ettim. Tam şurada, şurada şu bölgede ee, tomurcuk gibi bir şey çıkıyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle biraz şiş, farkındaysanız. Sürekli yazı yazmaktan oralarım şişmiş arkadaşlar. Yani hukuk fakültesi final haftası gerçekten böyle bir şey. Arkadaşlar merhaba, ben duş falan aldım. Gördüğünüz üzere. Ve şu anda ders çalışmıyorum. Çünkü çok sıkıldım ders çalışmaktan. Piyanom. Ee, şimdi şeftali yiyerek dizi izliyorum. <laughs> Arkadaşlar günaydın. Ee, bugün ikinci gündeyiz artık. Çünkü dün en son dizi izlerken bırakmıştım sizi. Sonra biraz daha e, notlarımı okuyup uyudum. Şimdi okula geldim burada çalışmak için. Ee, şimdi ders çalışacağız burada. Sonra anayasa hukuku ders, e, Türk Anayasa Hukuku sınavımız var. Ona gireceğiz. Bir de şu an saat on bir olması lazım. Görüşürüz. Bu da okulumuzun tuvaleti. Gerçekten mükemmel. Böyle bir şey.
Ben çalışmadım ben.
Sınavdan çıktık
Gel bana akşam.
Nasıl geçti?
arkadaşlar.
Akşam mı?
Bilmiyorum ama geçerim inşallah.
Kaça kadar?
Ay eteğim uçuyor.
Saate kadar çalışabilirsin.
Geçi...
Dur anneme söyleyeyim.
Nasıl geçti sınav?
Evet.
Yan dünya.
Evet, açıklama bekliyorum.
Aa!
Çok da yani beş yanlışımız var ama geçeriz.
Yani geçir geçirir. Beş yanlış yani.
Aynen. Beş yanlış.
Benim ben saymadım.
Geçeriz ya.
Benim de net vardır beş.
Var, herkesin vardır o.
Belki bunları güzel edecek.
Tekrar eve gidiyoruz ders çalışmaya. Finalhaftası. Arkadaşlar merhaba, yine aynı açı, yine ben. Çünkü e, ders çalışıyorum. Eve geldim. Dinlendim, ettim falan. Yemeğimi yedim, her şeyimi yaptım. Şimdi aile hukuku çalışıyorum. Çünkü yarın sabah saat dokuzda aile hukuku var. E, saat birde de genel kamu hukuku var. İlk önce aile hukukunu çalışacağım. Daha sonra genel, genel kamu çalışmayı düşünüyorum. Çünkü aile hukuku çok uzun. Bitmiyor. Ee, şimdi size ne yaptığımı göstereyim. Ee, bu kitaptan e, aile hukuku pratiklerini çözmeye başladım. Olay yirmi sekizden başlıyor. Ya elli sekize kadar falan okuyacağım. Ee, bir de şöyle bir not buldum internetten. Ee, onu okuyorum aynı zamanda. Saat altı bu arada. Bu şekilde aynı zamanda kavun yiyorum ve yeşil çay. Evet, saçma bir ikili ama olsun. Ben bunları okuyayım, sonra görüşürüz. Arkadaşlar günaydın. Dün e, saat bire kadar çalıştım. Sonra uyudum. Ben maalesef ki sabahlayamıyorum, uykum geliyor. Şimdi sabah saat yedi. Sabah e, dokuzda sınavım var. Ona gideceğim. Biraz böyle sürekli kendimi gösterdiğim ve aynı zamanda sürekli ders çalıştığım bir video oldu ama yani finalhaftası, başka herhangi hiçbir şey yapmıyorum. Yani maalesef öyle oldu. Şimdi kombinimi göstereyim. Hemen gösteriyorum. Böyle giyindim. Ayak- ayaklarımda da beyaz, şöyle beyaz spor ayakkabı var. Çantam yine aynı. Çünkü iki tane sınavım var bugün. Küçük çanta alamazdım. Elimle taşıyorum çünkü. Sonra e, çok ağır oluyor falan. O yüzden böyle bir çanta aldım. Zaten içi çok ağır. Şimdi okula gidiyorum. Orada görüşürüz. Orada da bir çekerim. Bugün zaten biraz fazla çekeceğim. Çünkü ilk sınavım dokuzda, ikinci sınavım da on, şey birde. O arada da ikinci sınavıma, yani genel kamuya çalışacağız arkadaşlarımla. Orada bir iki, bir iki bir şey çekerim. Sonra da kapatırım videoyu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Neden şimdi kapanış videosu yapıyorum? Bak şu an kapanış videosu değil. Görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben en son genel kamu sınavına girecektim. Size çekeceğimi falan söyledim ama çekemedim çünkü unuttum. Stresten falan. Zaten sınavımın da iyi geçtiğini sanmıştım ama kötü geçmiş çünkü düşük aldım.
Her şey açıktan zaten. Birinci sınıf bitti. Şimdi ikinci sınıfa başladık. Videoyu devam ettirmediğim için de çekmemeye karar vermiştim aslında. Ama şimdi de e, çekeyim dedim video hatıra olarak kalsın diye. Şimdi de arkadaşımla birlikte oturuyorum. Onu da göstereyim. Öykü adı. <laughs> Öyle utanıyor biraz. E, o şekilde. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.